Ken, iyi ki geldin. Burada gerçekten de biraz yardıma ihtiyacım vardı.
Aa, tabii ki Barbie. Ne demek? Hayvanları ne kadar çok sevdiğimi bilirsin.
Ben buradaki minik dostlarımızı bir güzel yıkadım. Sen sadece onları kurulayacaksın.
Anladım canım, anladım.
Seni onlarla tanıştırayım.
Evet, bir an önce başlayayım çalışmaya.
İşte burada sevimli dostlarımız. Gördüğün gibi hepsi de çok ama çok usludur. Onları bir güzel kurularsın. Eminim sana hiç zorluk çıkartmayacaklar.
Hiç sorun değil. Şimdiden onlarla arkadaş olduğumu hissedebiliyorum.
İşte burada da sevgili Kırpık'la tatlı Blissa var. Onlar da sana hiç zorluk çıkarmaz. Burada uslu bir şekilde dururlar.
Gayet iyi anladım Barbie. Hadi sen artık işine bak. Hiç merak etme. Burada kontrol bende.
Pekala Ken. Ben şimdi bu tatlı poninin saçlarını taramaya gidiyorum. Seni biraz yalnız bırakacağım. Biz arka tarafta olacağız.
Anlaşıldı. Sana kolay gelsin. Haydi bakalım sevimli hayvancıklar. İşimize başlayabiliriz. Gelin bakalım. Hey, hey bu da ne? Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ayağımı kim çekiştiriyor? Bırak, bırak bakalım. Kırpık, kırpık. Bırak dedim sana. Ne yapıyorsun kırpık? Kırpık. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Seni yaramaz köpek. Yaptığın hiç hoş değil. Oo, o elim, elim. O elimi bırak, elim. Çek şu dişlerini. Elim, ah elim. Bırak, bırak bakayım elimi. Of, aman tanrım. Bu iş düşündüğümden çok daha zor çıktı. Barbie bir an önce gelse de... O, o şi, şimdi ne oluyor? Sen de kimsin? O, Blissa, çekil bakayım. Çekil kedicik. Pst, pst, çekil bakayım. Dur, dur, çekil bakayım. Bak şimdi, bu da koluma saldırdı. Ne kadar yaramaz hayvanlarsınız siz. Çekil, çekil bakayım. Dur bakayım. Dur. Niye kimse olduğu yerde durmuyor? Oo.
Merhaba Ken, nasıl gidiyor? Oo, ne güzel anlaşmışsınız. Ne kadar da güzel oynuyorsunuz.
Ee, şey, oyun mu? Evet, evet. Biz çok güzel oynuyoruz.
Madem öyle, o zaman sana bir sürprizim daha var.
Ne? Sürpriz mi? Ne sürprizi?
Burada ilgi isteyen birkaç yavru daha var. Eminim onlarla da çok iyi anlaşacaksın. Bu işte bu kadar iyi olduğuna göre.
Ne? Daha çok hayvan mı? Yo.